Ben çalışamıyordum zaten. Eşim iş aramaya başladı. Dedi bari sen çocuklara bak ben çalışayım dedi.
Hı.
Eşim de bulamayınca çocukları da götürememeye başladık. Dedik Antalya'ya gidelim. Orada o bölüm var. Biraz daha büyük şehir. İş bulma olanağımız daha kolay olur. Buraya çıktık geldik abi. Ne kötüye gittiğim için çocukları çeviremez oldum. Eşim dedi bari gece iş bulayım. Gece çalışayım. Gece de iş bulamadık eşime.
Şansınız var mı? Ne gerekir?
İyileşme şansı abi günden güne kötüye gidiyor. Fizik hareket veriyor, bir sonuç yok. Ondan sonra bu arada psikolojim bozuldu bu durumlardan dolayı, bu sıkıntılardan dolayı. İlerledi abi, gidiyorum, kimsenin bir şey dediği yok. En son işte e, özürlü raporu için, kurula girmek için doktorları dolaştım. E, baro bana bir tane avukat tayin etti, yeni. Şimdi davaları açacak avukatım.
Hı hı.
Vekaletini gönderdim, davaları açacak. Ondan sonra bir daha hiçbir ilgilenme, hiçbir şey olmadı.
O
İlk ameliyatımda. Başka hiçbir yardımları, hiçbir şeyleri olmadı. Ne aradılar ne sordular.
peki.
İş kazası yani.
Hı hı.
Sonuçta kayıkta olan bir kaza. Çanakkale'de yaşıyordum. Ee, Çanakkale'de bir balıkçı, büyük balıkçı teknesinde balıkçılık yaparken bu kazayı geçirdim. Gemi iskeledeyken yatakhaneye inerken yatakhane merdivenlerinden düştüm. Belim kırıldı, belde platinler var. İki sefer ameliyat oldum bundan dolayı. Ee, birinci ameliyatımdan ikinci ameliyatım daha kötü gitti. Daha kötü şeyler yaşıyorum. Yani yürüme sorunu çekiyorum. Bundan dolayı
Ayağınızda ne tür problem var?
sol ayakta hiç his yok. Sağda da aynı şekilde hissizlik var ama sol gibi değil.
Hı hı.
Sol daha ağırlıklı. Ee, tedavi görüyorum. Gidiyorum geliyorum, artık yetişemez oldum. Hiçbir sonuç alamadım. Çalışamıyorum da. Ee, bundan dolayı çok mağdur oldum. Ve sorunlar yaşadım Çanakkale'de. İş bulamadım. Eşim iş bulamadı. Ondan dolayı çocuklarımın rahatsızlığından dolayı, çocuklarım böbrek rahatsızlığıydı. Ondan dolayı e, bölüm de Antalya'da olduğu için Antalya dedik büyük şehir, bir de orada şansımızı deneyelim. Geldik buraya. Burada geldik, yerleştik, evimizi tuttuk.
Ondan sonra eşim iş bulmak için uğraştı. Eşim de iş bulamadı. Ben çalış şey yapamadığım gibi, çalışamadığım gibi çocuklara da bakamaz oldum. Çocuklara ilgilenemez oldum. Ondan dolayı gece iş bulayım, gece bari çalışayım dedi. Ondan sonra çocuklara da bakamaz olunca gece de iş bulamadı. Şu anda çok mağdur durumdayım. Sağ olsun kaymakamlık belli bir yardım yaptı. Baroya başvurdum. Baro Çanakkale'den bir avukat tayin etti bana. Şu anda işlemleri o takip ediyor. Hem, hem iyileşmek istiyorum. Eski saatime kavuşamazsam bile belli bir, yani çocuklarıma kazan, ekmeğini getirecek kadar ayakta durabilmek istiyorum. Yani bunu da yapamazsam bile emekli olabilirsem, yani bir gelir olur. Çocuklarımın yaşantısı için biraz daha iyi bir durum olur. Geldim.
Gitmemiz lazım.
Eşimin iş kazasından sonra oturduğumuz yerde iş bulamamaya başladık. Geçim sıkıntısı çektiğimiz için Antalya'ya geldik. Çocuklarımızın tedavisi için de iyi olacağını düşündük. İş arıyorum ben de. Şu an maddi yönden sıkıntı çekiyorum. Mesela eşyalarım bile yok, yani çok sınırlı sayıda eşyalarımız. Evet, çalışamadığı için ben kendim iş bakıyorum yani. Gündüz onlar e, çocuklara fazla bakamadığı için gece işi bakıyorum. Okula gidiyor ikizler, on iki yaşındalar.
Bu da okula gidiyordu.
Bir de oğlum var beş buçuk yaşında. Okula gitmiyor yani, ana sınıfına gönderemediğimiz için tabii ki şu an evde, evet, gitmesi gerekiyor.
Ana sınıf tabii gitmesi gerekiyor. Ana sınıfına gitmesi gerekiyor. Maddi durumlardan dolayı gönderemedik.
Evet, gönderemedik.
Çünkü
Hadi bir şey yok ki ama. Hadi anne. Onlar duygusal biraz da.